M S C, dünyanın en büyük konteyner gemisini filosuna kattı. China State Shipbuilding Corporation, M S C Tessa mega gemisini Mediterranean Shipping Company'ye teslim etti. M S C Tessa, şimdiye kadar yapılmış dünyanın en büyük konteyner gemisi oldu. Çinli gemi yapımcısı Hudong Zhonghua Shipbuilding, yirmi dört bin yüz on altı T O'luk dev konteyner gemisi M S C Tessa'yı sahibi Mediterranean Shipping Company'ye teslim ettiğini duyurdu. İnşa edilen bu mega gemi kabaca dört futbol sahasına eşit bir güverte alanına sahip. M S C Tessa güvertesinde yirmi altı katmana kadar istiflenerek toplamda yirmi dört bin yüz on altı adet standart tip konteyner sığdırabiliyor. dört yüz metre uzunluğunda ve altmış bir buçuk metre genişliğindeki dev gemi tek seferde iki yüz kırk bin tondan fazla yükü taşıyabiliyor. Gemi yapımcısı E E D I, enerji verimliliğini optimize edebilen, sera gazı emisyonlarını ve yakıt tüketimini azaltabilen şaft jeneratörünün de ilk kez kullanıldığını belirtiyor. Gemi yapımcısı ayrıca ilk geminin yanı sıra ailenin ikinci gemisinin denemelerinin bittiğini ve diğer iki konteyner gemisinin de yapım aşamasında olduğunu aktardı. M S C, Ağustos ayına kadar bunun gibi üç gemi daha bekliyor. Offshore Energy'ye göre bu dört gemi M S C'ye toplamda yaklaşık altı yüz milyon dolara mal oldu.